Aa, hard disk takmamışız arkadaşlar.
Vallahi.
Hiç üstünde fanla geleceğini beklemiyordum. O kadar da bilgisayar cahiliyiz yani. Bilgisayar toplamak bizim işimiz. Merhaba arkadaşlar, 8. bölümdeyiz. Bugün gerçek bir bilgisayar topluyoruz. Müşterimiz bizden sadece 600 dolar değerinde ve 600 doların aşağısında bir bilgisayar olmasını istiyor. 600 doların üstünde bilgisayar istemiyor bizden. Hem bize bir oyun veya bir program söyledi. O programı çalıştıracak. Hem de 600 doları geçmeden bizim bu işi bitirmemizi istiyor. Hemen bilgisayara önce bir çalıştır programını yükleyeceğiz. Ondan sonra bir bakacağız. Neyimiz var, neyimiz yok. Çalıştırmayı giriyorum. Pro ne oldu? P'ye bastık, bilgisayar kapandı arkadaşlar. Yandaki şeye geçiyorum. Pro yazayım derken yazma yerine tıklamadan P'ye bastık herhalde. O da bilgisayarı kapattı. Pro yazıyoruz. Procasting Office geldik arkadaşlar. Şimdi önerilen özellikler diyor. Minimum özellikler diyor. Önerilen özellikle bir tek Pentium G6400 oynuyor gibi. Evet, 30 FPS 60 FPS diyor. Biz bunu 30 FPS yapalım bence arkadaşlar. Şimdi VRAM'i 2 GB GeForce GTX 750'den başlayalım. Hemen mağazamıza giriyoruz. 750. Heh, geldi zaten. Evet. Şimdi bunu direkt bu şekilde sepete koyacağım arkadaşlar. Hiç işin üstüne falan yazdırmayacağım. Bizden ikinci parça olarak ne istemiş arkadaşlar? Burada şunu da göz önünde bulunduruyoruz. VRAM 2 GB diyor. VRAM 2 GB zaten modeline girdiğimiz için otomatikman atmıştır. G3900 CPU lazım arkadaşlar. 3900 yazarsak gelmiyor. Çünkü fan bölümündeymişiz. 3900 ama neye göre 3900? Onu unuttum. G3900. Evet. G3900 yazınca geldi. Intel Celeron arttırılmış frekans diyor. Çekirdek 2, güç Watt 51 diyor arkadaşlar. Bunu da sepete ekledik. Başka parça olarak ne istiyordu bizden? 2 GB RAM istiyor arkadaşlar. Şimdi RAM'i ben neye göre alacağım? Anakarta göre alacağım büyük ihtimal. Şimdi anakart işine şu anda girebiliriz. Aldığımız ekran kartı vesaire, minimum özellikler, önerilen özellikler. Önerilen de bir tek şu Pentium oynuyormuş. Ama yine de maliyeti düşürmek açısından sonradan ekleyebiliriz onu. Şimdilik bundan devam ediyorum. 2 GB bir RAM lazım bize. Ondan önce bir tane anakart lazım. Anakartımızı nasıl seçmeliyiz? Bunun hakkında hiçbir bilgim yok. Asus var, Gigabyte var, MC var. Gigabyte markasına bir bakalım. Ne diyor burada? DDR4 diyor. İşte 2400 Hz diyor. Şurada bir gaming bilgisayarı var ama bunu yok. Burada da Gaming 5 yazıyormuş. Gigabyte genelde Gaming 5 yazıyor. Yo, hepsi varmış. Tamam. Şimdi 170 dolar diyor. Üzerinde iki tane fan RAM soketi var herhalde. Şuradakiler de mi RAM soketi? Burada 1, 2, 3, 4 tane RAM soketi var. 170 dolar diyor. 85 dolara var burada bir tane. 3200 Hz DDR4 diyor. Bunlar DDR hep 4. RGB yazıyor. Aydınlatma. Yonga seti. RAM tipi DDR4. Tamam, boyutlar falan yazıyor. Boyutlar 244 244 yazıyor. Şimdi bu boyutları ben kasalarda nasıl bulabiliyorum? Anakart Mini XT Micro ATX S ATX yazıyor. Maksimum boyutlar 305 244 diyor. Boyut Mid Tower diyor. Mikro. Mikro kasa bu. Şu kasayı alıyorum arkadaşlar. Alayım mı ya? Maksimum GPU fan yüksekliği. Maksimum GPU uzunluğu. Tamam. Maksimum PCU uzunluğu 240 mm olmalı diyor. Ama bilgisayar kasası aslında çok büyük ve geniş. Bu bizim işimizi görür gibi duruyor arkadaşlar. Tamam. Ben bunu alıyorum ya. Kesin alıyorum. Aldım. <laughs> Şimdi neyi alacaktık? Anakartımızı alacaktık. Anakart mini ATX, micro ATX falan hepsi oluyor herhalde. Anakartlara geldim. Anakartımızı aldık mı biz? Almadık. Aynı alışverişe devam et diyorum. Şimdi arkadaşlar anakarta geliyorum. Anakarta bunu alıyorum ya. Yuvaları 2. M2 yuvaları. Tamam, M2 yuvaları varmış. Aldım anakartımı. Şimdi anakartımı aldım. Üstüne GPU'sunu taktım. Onun üstüne PCU fanı takmam lazım. Şimdi PCU fan soğutucusuna geliyorum. Şimdi anakartımızın bizim asıl üzerindeki anakartımızın PCU boyutu yazıyor mu arkadaşlar burada? PCU boyutu genelde yazmaz herhalde. Yükseklik yazar 69 69, hava akışı yazar. Nasıl sağlıklı bir bilgisayar toplayacağım şu anda hiç emin değilim arkadaşlar. Böyle bir eminsizlikle beraber yürüyoruz. Siyah konnektör. Tamam, vazgeçtim. Hemen toparlıyorum. Evet, şimdi anakarttan anakartımızı aldık. Ekran kartı alacağız. Ekran kartımızı aldık değil mi? Tamam, ekran kartı. Onun üstüne şimdi PCU falan alacaktık en son. PCU soğutması, CPU soğutması nasıl olmalı? Direkt üstüne ben ucuz bir şey koyuyorum arkadaşlar. Ya pahalı olmasına gerek yok. 12 ne diyor? 69 diyor yüksekliği. Yüksekliği 90 diyor. AM4, AM5, soket AM4, AM5, soket L1, L1, L4, L5, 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 WC5 baba. Tamam, burası güzel oldu. GPU fanını, PCU'sunu da yaptık arkadaşlar. Anakartımız tamam. Üzerine CPU'sunu taktık. CPU soğutucusunu taktık. Ondan sonra belleğe geçiyoruz. Belleğimizde anakartımız neye uyumluydu? Maksimum RAM hızı 3466 Hz diyor arkadaşlar. DDR4 olacak. 3666 Hz diyorum. Olmadı. Bir daha bakmak istiyorum. 3466'ymış. 3466 yazıyorum. Tamam. 3000'e kadar takabiliyoruz. Adata 8 GB DDR3 fabrika zam Zamanlamaları 15 15 15 28 diyor. Anlamış değilim ama Adata XGP Flame 8 GB 3000 Hz bir RAM takmak istiyorum arkadaşlar. RAM 2 GB taksan da oluyor demiş. Ben yine de 8 GB takmak istiyorum. Şimdi anakartımız güçlendirme CPU'su, CPU soğutucusu, anakartı, belleği, ekran kartını aldık. Depolama alıyoruz. Depolamaya da 1 TB koyacağım. Güç kaynağına geliyorum. Güç kaynağı nasılmış arkadaşlar? Burada bana söylemiyor. Anakartımın üstünden güç kaynağı bakacağım arkadaşlar. Burada maksimum RAM hızı yazıyordu. Tamam. Boyutlar yazıyordu. RAM tipi yazıyordu. Soket. PC yuvaları 2 tane diyor. M yuvaları 2 tane diyor. Anlamlandıramadım ama pardon, bilgisayarın kasasına göre bakacaktık. PC uzunluğu 240 mm diyor. Geliyoruz arkadaşlar. Uzunluğu 240 mm var mı elimizde? Yok. 200 var mı? Yok. Tamam. 160 var mı? Varmış. Tamam. 160 var da aşırı pahalı arkadaşlar. Şurada buldum bir tane güç watt 650 watt diyor. Modüller ATEX. Tamam. Tamam, bunu alıyorum arkadaşlar. 100, 120, 160 dolar. Bunu da ekledik. 569 dolarımız oldu. Evet, 596 dolardayız şu an arkadaşlar. 600 dolarlara yaklaştık. Bilgisayarımızın 650 dolara kadar bize okey vermişti. Şimdi arkadaşlar mağazamızdan alışverişe devam et diyorum. Güç kaynağımızı aldık. Kablolar elimizde var zaten. Kasa fanı alacağız şimdi. Kasamızın kasa fanı fan yüksekliği 165 milim diyor. Radyatör boyutu 120. Radyatör ne arkadaşlar? Radyatör ekstra bir fan daha var. Maksimum CPU fan yüksekliği 166 milim diyor. Tamam, biz CPU'nun aldığımız CPU'nun yüksekliği zaten 60-70'lerde falandı zaten. Orada problem yaşamıyoruz. Kasada fan yüksekliği GPU uzunluğu 130 mm olabilir diyor. Tamam, sorun yok. 130 mm olabilirmiş. Biz ne yaptık? 130 mm olabilirmiş. Biz ne yaptık? 160 almışız arkadaşlar. Bunu iptal edeceğiz. Bunu sepetimizden çıkartacağız. Gideceğiz. Normalini alacağız arkadaşlar. Güç kaynağına geliyorum. En fazla kaç istiyordu? Kasalara geliyorum. Maksimum PC uzunluğu 240 milim olmalı. 240 milim diyor. Biz niye kafamız karıştı? PC uzunluğu 240 milim, 40 milime kadar olabilir diyor arkadaşlar. Tamam, biz de 650 wattlık şöyle 80 dolara ATEX en fazla 130 140 milim uzunluğunda güç kaynağımızı ekledik. Evet, bilgisayarımıza fan koyuyoruz arkadaşlar. Maksimum CPU fan yüksekliği 165 diyor. 140'larda bunlar hava basıncı falan diyor ama inanıyorsunuz zaten, yani hiç anlamadığım mevzular. İnanın hiç anlamadığım mevzular. Şimdi ne diyor burada? 140 bilek diyor, 140 bilek diyor, bilek diyor, milek diyor.
Boyutu 140 milim diyor. Hava basıncı 1.2, hava akışı, kasa fanı diyor. Tamam, kasa fanı diyor, tamam mı? Burada GPU uzunluğu 140 120, radyatör boyutu 120 140 240 280 360 120 140 280 120 140. Tamam, bir tane şundan al, bir tane şundan al. Efendime söyleyeyim. Tamam, bir tane daha bundan al, bir tane de bundan al. 140, 140'ın üstüne çıkar mıyız? İki tane de 120'lik şöyle alalım. Tamam arkadaşlar, bayağı alışveriş yaptık. 596 dolar oldu. Şimdi gelelim. Baştan bir sağlamasını yapalım. Kasamızı koyduk. Kasamın üstüne anakartımızı koyduk. Anakartımızın üstüne CPU'sunu koyduk. CPU'sunu, soğutucusunu koyduk. Macununu sıktık. Ondan sonra RAM'ini taktık arkadaşlar. Ana ekran kartını taktık. Ekran kartından sonra PCU taktık. Hard diskini taktık. Fanlarını taktık. Başka kalır bir şey yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Aynı gün teslimat diyorum. 100 dolar ekliyorlar. Aynı gün teslimat yapıyorum. Geldi arkadaşlar hemen bilgisayarımız. Bilgisayarımıza geçelim, bir bakalım. Bilgisayarımızı kurabileceğiz mi arkadaşlar? Etiketimiz nerede? Etiketimizi alalım. Toplama diyor. Etiketimizi alalım, buraya koyalım. Buradan bilgisayarımızı toplamaya başlayalım arkadaşlar. Kasayı buraya koyamıyorum. Neden? Şöyle yapsam buradan böyle kasayı alıp oraya koyabiliyor muyum acaba? Ha, kasa depolama. Kasa fanları. Kasa nerede? Kasayı almadık mı? Kasayı ne yaptık ya? Nereye gitti bu kasa? Ben bu kasayı nasıl koyacağım buraya? Aa bu. Aa böyle gelmiş. Aa öyle <laughs> gelmiş. Çok sevindim ya. Kasayı bulamıyorum diye üzülüyordum az daha. Tamam, şimdi arkadaşlar ilk etapta gelelim anakartımızı takalım. Anakartlara geliyoruz. ASRock bilmem falan filan almışız. Güzel. Oo, oğlum tam yerine oturtturduk lan. Maşallah ya. Bunun üstünde fanla geldi bu. Allah fanla geldi bu bunun üstünde. Niye böyle oldu? Hiç beklemiyordum ha. Vallahi hiç üstünde fanla geleceğini beklemiyordum. O kadar da bilgisayar cahiliyiz yani. Tamam, şimdi geçiyorum. Buradan fanlar manlar var da bu fanlar manlar artık işimize yaramıyor arkadaşlar. Direkt ben buradan CPU işlemcilerine giriyorum. Ne almıştık? Aldığımız parça burada yok arkadaşlar. Nerede? AMD Ryzen yazıyor. Bak lütfen benimle oyun oynama dostum. Yani aldığımız şey ona uyumlu değil mi yani? Onu mu demek istiyorsun? Ya ben bunu alıp ona takamayacak mıyım şimdi? G3900. Bunu takmak istedim ama yok arkadaşlar ya. Tamam, AMD Ryzen 1600 takacağım. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Olmadı sökeriz, ne yapalım bakalım. Çünkü aldığımız GPU sanırım anakarta uyumlu değil. O yüzden olmadı. O yüzden şöyle buradan devam etmek istiyorum. İnşallah üstüne bir tane fan takabiliriz. Soğutucu fan. Şöyle bir şey takmak istiyorum. Bakalım olacak mı? Oldu gibi. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. Üstünde belleği yokmuş. Yeni aldığımız ADATA 8 GB RAM'imizi takıyoruz. Takamıyoruz. Orada herhalde şeye denk geliyor.
Buraya takıyorum. Başka neyimiz var? Ekran kartımız eksik arkadaşlar. Bu ekran kartımızı da takalım. Şuradaki parçaları sökelim. Sanırım sadece onu söksek oluyor muydu? Olmuyormuş. İki tane daha sökelim. Rahat rahat takalım. Evet arkadaşlar. Tamamdır o da. Böyle ufak bir parçası çıktı bunun. Şuraya takalım. Tamamdır. Kablo bağlantısını yapalım. Buradaki fanların zaten kendisinden üstünde varmış fanı. O yüzden herhangi bir işlem yapmıyorum arkadaşlar. Bunu da buraya bağlıyorum. Şimdi bilgisayara güç kaynağı takalım. Yeni aldığımız Adata'yı şuradan takıyorum arkadaşlar. Tekrardan kablo bağlamaya geliyorum. Hepsini ana kartın üstüne güç kaynağının üstüne bağlayalım diye. Tamamdır. Bilgisayar tamam gibi, eksik parçası var mı yok mu diye bir çalıştırayım bakalım. 549 dolarda kalmışız arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle ledli fan takmışız hatta. Bakacağız bakalım arkadaşlar. Toplam harcama 549 dolar diyor. Şimdi bu bilgisayar bunu çalıştırmıyor mu, çalıştırıyor mu? Çıkacak ortaya. Bakacağız. Yılmayacağız. Aa, hard disk takmamışız arkadaşlar. Hard diski takmayı unutmuşuz. Hemen bir tane hard disk takalım. Şuradaki şeyi sökmemiz gerekiyor. O neydi lan? Ne söktük biz oradan? Dur. Hard disk takacağız. Takabiliyoruz mu? Hard disk yuvasını söktük herhalde arkadaşlar. Nerede? Sürücü yuvası. Evet. Şöyle çevir. Heh. Sürücü yuvasını tak. Sonra sürücümüzü takalım. Neredesin? Depolama. Yukarıya tak. Tamamdır. Bak onu taktıktan sonra bütün bilgisayarların kabloları yerleşti. 609 dolara geçtik. Daha az harca. Toplam 609 dolar oldu arkadaşlar. Nasıl bir farkla bunu düşürebiliriz? Yine de burada okey vermiş ama 9 dolarlık bir fark oluştu. Bunu nasıl indirebiliriz? Hemen şu, bu değil. Bu hiç değil. Hayır, beni anlamıyorsunuz. 9 dolarcık ya. Tamam. Kalsın bakalım.
Arka yan kapağımızı takalım. Bilgisayarımızı bir çalıştıralım. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu, ne durumda? Araçlardan bir tane flash bellek takalım. Bakalım işletim sistemi bulunamadı. İşletim sistemini şununla mı yükleyeceğiz acaba? İşletim sistemini nasıl yükleyeceğiz? Heh, geldi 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 sanki. Evet, şimdi 1 terabaytlık hard diskimizi kurulumunu yapalım. İlk defa bilgisayar topladım. Bilgisayar kuruyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz nasıl olmuş. Müşterimizin istediği gibi mi olmuş? Biraz bilgisiz topladık ama virüs programı yükleyelim. Uzaylılar muzaylılar. Burada bayağı bir işlemler olmuş arkadaşlar. 3D Mark çalışması yapacağız. Çalıştırır mı uygulamasını da indirmek istiyorum. Oradan şeye bakacağım. O dediği programı çalıştırıyor mu çalıştırmıyor mu ona bakacağım. Bir sürü virüs buldu bu arada arkadaşlar. Uyarı, bozuk dosyalar bulundu diyor. Dosyaları temizle diyorum. Kalan dosyalar temizledi arkadaşlar. Tekrardan bir virüs taraması yapmak istiyorum. Okey. Pro. Pro. Evet. Pro Justin. Evet. Yaptık ya. Sonunda başardık. Gerçekten harika oldu ya. Tamam, daha hiçbir şeyi söylemeye gerek yok. <laughs> Bilgisayar toplamak bizim işimiz. Hemen bir bilgisayarcı dükkanı açıyoruz. Şu render'ın kalitesinden belli zaten arkadaşlar. Harika bir bilgisayar topladığımız. Bilgisayarın içi pis mi acaba? Bir bakalım. Daha yeni aldık ama yine de bakmakta fayda var diye düşündüm. Vallahi güzel bilgisayar oldu arkadaşlar. Harika oldu. 3D Mark çalışması bile yapıyorum. Bunun haricinde bizden zaten başka bir şey istememiş. Bilgisayarımız tamam. Harika arkadaşlar. Mark çalışmasını da bitirsin. O bilgisayarımızda artık işlemini yapalım. Bozuk anakart olan bilgisayar diyor ama bu bilgisayarın da Mark çalışmasını falan her şeyi bitirmişiz arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, bir tane CPU soğutucusu bayağı bir eskimiş gibi. Onun haricinde, onun akabinde bir durum yok arkadaşlar. Virüs taramasını bu bilgisayarda bir daha yapayım. Böyle kalabalık dosyalar görünce dayanamıyorum. Tamam arkadaşlar, bu bilgisayarımızda bir çıkartma yapalım. Şöyle şu güzelmiş. Yani işte idare eder. Güzel. Bunu da depomuza atalım. Evet, render çalışmamız bitmek üzere. Müşteriye onu ben güzellik olarak yapıyorum arkadaşlar.
Şimdi yarın gelecek işler var. Burada yeni işler var. Bunları kabul ediyorum. Yarın bunlara bakarız arkadaşlar. Tam ne istiyor, ne istemiyor. Ona göre yarın ilerleriz. Şöyle bir mağazamda satış var mı yok mu tabletimden bir bakmak istiyorum. Mağazada hiç satış yok arkadaşlar. En son %129 karla bir satışımız olmuş. Buradan bilgisayar almıyorum. Çünkü ağzımıza kadar bilgisayarla doluyuz diyecektim ama şu bilgisayarı çok merak ettim. Bunu alayım arkadaşlar. Tamamdır. Aldığımız bilgisayarın maili geldi. Bu bilgisayarda ne eksikse hemen şunları Gamer 850 wattlık bir tane PCU'su eksikmiş arkadaşlar. Bunu hemen internetten o iş modelinin üstüne kaydedeyim. 850 watt burada. Diğer e-postaya geçelim. Diğer e-postada ne yazıyordu? Nvidia GeForce ekran kartı bozuk arkadaşlar. Ekran kartını buradan buldum. Buradan o işe atıyorum. Tamamdır. Bunun da siparişini geçtim. Bunun akabinde başka yapacağımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Sadece şu bilgisayarı teslim edip bugün bu işi bitiriyoruz. 1315 diyor. Çok düşük bir şey var ama ofis bilgisayarı olarak kullanacağı için gayet işini görür. Teslimat alanına yerleştirdik. Buradan müşterimizin e-postasına gidiyoruz ve artık bu bilgisayarı buradan almasını söylüyoruz. Tahsilatını yapacağız. Para bütçesi 600 dolardı. İşçilik 370 dolar. Toplamda bir 700 küsür dolar gelecek herhalde. 600 doları aşma dedik. 609 dolar oldu sadece. Bence iyi kurtardık 9 dolarla. Çok fazla bilgi sahibi olmadığımız halde. Ve 5 yıldızı aldık arkadaşlar. Level de atladık. Harika oldu ya. Çok güzel oldu. Vallahi başım beynim böyle kendine geldi. O kırmızı yeşil kablolardan sonra şu bilgisayarı toplamamız beni çok mutlu etti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Yine bir sürü parça açılmış, yeni parçalar. Bunlar da mağazada olan bütün parçaların listesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah bayağı kalabalık. Aferin ve bilgisayar toplamaya devam et. PC Building Simulator 2 ekibi not. Bir sonraki dönüm noktası seviye 11. Şunların kilidini açar. 11. nesil Intel Core işlemciler, 3466 MHz DDR4, DDR4 RAM'ler diyor arkadaşlar. Bütün işlemimiz tamam. Her şeyimiz bitti. Her şeyimiz tamam arkadaşlar.
Gidiyoruz, ışığımızı kapatıyoruz. Yarınımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bugünden aldığımız bilgisayarın parçasını sipariş ettik. Başka müşteri bilgisayarı kalmadı elimizde. Satıştaki bilgisayarlarımız var. 4 tane. Evet arkadaşlar. Yarınki teslimatlarımız burada. Yarın bir fatura ödememiz varmış. Büyük bir ihtimal elektrik faturası geldi. 2 tane mailimiz var yarın yolda gelen. Tamamlanması gereken iş yükseltmesi ayın 11'inde diyor. Büyük bir ihtimal onu da yarın tamamlarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. 7. bölümden sizlere merhaba diyorum. 7. bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Kırmızı, yeşil, mavi kabloları toplayacağız. MÜCOX bilgisayarımız hazır. Her şeyimiz tamam arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün 7. bölümdeyiz. 7. bölümde sizlerleyiz. 7. bölümde müşterimizin lanet olası bir kablosu vardı. Kırmızı yeşil kabloyu ne yapacaksa, bilgisayarın içinde görünmeyen kabloyu ne yapacaksa bu müşterimiz bizi çok yordu, çok üzdü. Ama biz tamamladık. Görevimizi başarıyla yerine getirdik. Şöyle sizi bir geçmişe alayım arkadaşlar. Bir geçmişe gidelim. Ondan sonra şimdiki zamana geliyoruz hemen. Evet. Bakacağız. Bugün bilgisayar toplayacağız.